Herkese merhaba. Ben Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Ayşenur AKGÜN. Bugün ekip arkadaşlarım Aleyna YILDIZ, Berna YILDIZ, Didem HAKEL, Nurseli UÇAR, Zeynep Nur KARADERİLİ ile hazırladığımız İklim Değişikliğinin Kadın Boyutuna Sosyal Hizmet Perspektifinden Bakış isimli tez çalışmamızı sunacağım. Ayrıca tez danışmanımız Profesör Doktor Reyhan ATASÜ TOPÇUOĞLU'na da buradan teşekkürlerimizi iletmek istiyoruz. Şimdi araştırmamızın problemi ile başlayacak olursam, iklim değişikliği her bireyi eşit şekilde etkileyen bir kriz değildir. Yeşil sosyal hizmetin ilgi alanında bulunan ve oldukça güncel bir konu olan iklim değişikliği konusunda alan yazın taraması yaparken iklim değişikliğinin kadınları görünenden daha fazla etkilediğine dair bilgi edindik ve bu konunun araştırılması gerektiği konusunda fikir birliğine vardık. Bu araştırmanın temel problemi iklim değişikliğinin kadınlar üzerindeki sosyal, ekonomik ve sağlık alanında yarattığı sorunlardır. Araştırmamızın amacı kadınların iklim değişikliği nedeniyle sosyal, ekonomik, sağlık alanlarında yaşadıkları sorunlar hakkında bilgi toplamak, bu sorunların görünürlüğünü arttırmak ve iklim değişikliği konusunda ön plana çıkan sivil toplum kuruluşlarının iklim değişikliği alanındaki çalışmalarında elde ettikleri deneyimlerin ve bilgilerin ışığında kadınların yaşadıkları sorunları yeşil sosyal hizmet perspektifinden yararlanarak ele almaktır. Araştırmamız kapsamında üç soruya yanıt aramaktayız. Bunlar literatüre göre iklim değişikliği kadınlar üzerinde nasıl etkilere sahiptir? İkincisi, literatüre göre iklim değişikliği kadınları toplumsal cinsiyet eşitsizliği bağlamında nasıl etkilemektedir? Üçüncüsü ise Ankara'da iklim değişikliği alanında çalışan sivil toplum kuruluşları iklim değişikliği ve kadınlar üzerindeki etkisi hakkında ne düşünmektedir? Araştırmamızın önemi, literatürde iklim değişikliği birçok farklı konu başlığında incelenmiş ancak kadın alanında yapılmış olan çok fazla çalışmaya rastlanmamıştır. Yaptığımız bu çalışma ile birlikte bu konunun gündeme gelmesi, kadınların iklim değişikliğine bağlı yaşadıkları sorunları görünür kılmak açısından önemlidir. Bu araştırmanın önemi iklim değişikliğinin kadın boyutuna odaklanmak ve vurgu yapmak, literatürdeki bilgi eksikliğini gidermek, ayrıca günümüzde sosyal hizmet çalışmalarında daha çok adını duyduğumuz yeşil sosyal hizmet alanının görünürlüğünü artırmak da bu tez için oldukça önemlidir. Şimdi kuramsal temel bölümünde yaptığımız literatür taramalarından çokça bahsedeceğim. İklim bir bölgede uzun zaman boyunca değişmeden var olan ortalama hava şartları şeklinde tanımlanmaktadır. İklim değişikliği ise doğal akışında olan iklim olaylarının doğrudan ve dolaylı olarak zaman içerisinde değişmesidir. İklim değişikliğine neden olan faktörler vektör kaynaklı değişimler, hava kirliliği, küresel ısınma, aşırı hava olayları ve sera gazları şeklinde özetlenebilir.
İklim değişikliği havaların ısınmasına, salgın hastalıkların ortaya çıkmasına, gıda ve suya erişim sorunlarına, göçe, tarımda olumsuz etkilere, kuraklık ve ekstrem sıcaklıklara sebep olacaktır. Araştırmalara göre iklim değişikliğinin etkileri kadınlar ve erkeklere göre farklılık göstermektedir. Bunun nedeni ise toplumsal cinsiyet olarak açıklanabilir. Toplumsal cinsiyet eşitsizlikleri kadınları ikincileştirirken iklim değişikliği bu konumu derinleştirmektedir. Kadınlar üretimde oldukça etkinken toprağın yönetimi hakkında söz sahibi değillerdir. Ayrıca toplumda erkeklerin kadınlara oranla daha çok araç kullanması doğaya daha fazla zarar verdiklerini göstermektedir. Toplumsal alanda kadınlar iklim değişikliği nedeniyle birden çok sorun ile karşı karşıya kalmaktalar. Örneğin sel felaketinde erkekler olmadan dışarıya çıkamamaları, kıyafetlerinin elverişsiz olması ölümlerine sebep olabilmektedir. Literatüre göre ekstrem sıcaklıkların kadınların şiddete maruz kalma oranlarını artırdığı bilgisine ulaştırmaktadır bize. Kadınların suya ulaşmak için uzun mesafeler kat etmeleri gerektiği, bunun sonucunda da taciz oranlarının arttığı da literatürde belirtilmektedir. İklim değişikliği kadınların sağlığını olumsuz etkilemekte. Literatürde hava kirliliğinin üreme sağlığında olumsuz sonuçlar yarattığı, düşük doğurganlıklara sebep olduğu belirtilmiştir. Aynı zamanda menopoz döneminde yaşanan olayların şiddetinin arttığı da bilgi verilmiştir. İklim değişikliği tarım sektörünü etkilediğinden bu sektörde çalışan kadınları da dolaylı olarak etkilemekte. Sulu ve susuz tarımda çalışan kadınlar erkeklere oranla daha aktif yer almakta ve gıda üretmekteler. Tarımsal üretim sekteye uğradığında da kadınlar ekonomik olarak etkilenmiş oluyorlar. İklim değişikliğiyle mücadelede kadınlar ön saflarda yer almakta, ancak toplumsal cinsiyet rolleri nedeniyle politika üretiminde, müzakerelerde, stratejik planlama ve karar alma süreçlerinde katılımlarında oldukça az yer almaktalar. İklim değişikliği alanında sosyal hizmetin rolüne baktığımızda kaynakların eşit dağıtılmadığı, toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve iklim değişikliğinin özellikle kadın alanında kesiştiğini görmekteyiz. Oluşan eşitsizliklerden dolayı iklim değişikliği temelinde belli bir dezavantajlı grubun me- meydana geldiği görün söylenebilir. Bu bağlamda sosyal hizmet mesleğinin savunduğu ilkeler kapsamında herkes için eşit bir dünya sağlamak amacıyla daha fazla çevreye duyarlı müdahaleler yapması beklenmekte. Bu müdahaleler için yararlanılacak yaklaşımlar ise ekofeminizm, e, ekolojik yaklaşım, derin ekolojik yaklaşım, ekotinsel yaklaşım şeklinde belirtilebilir.
Şimdi ise araştırmamızın yönteminden bahsedeceğim. Araştırmamız nitel bir araştırmadır ve tarama modeli kullanılarak hazırlanmıştır. Araştırmamızın evrenini Türkiye'de iklim ve iklim değişikliği alanında çalışmalar yapan ve bu çalışmalarda kadın boyutuna odaklanan sivil toplum kuruluşları oluşturmakta. Araştırmamızın örneklemi ise Ankara'da bulunan iklim ve iklim değişikliği alanında çalışmalar yapan ve kadın boyutuna odaklanan sivil toplum kuruluşları oluşturmakta. Ee, sivil toplum kuruluşları amaçlı örnekleme yöntemi ile seçilmiştir ve seçilen beş tane sivil toplum kuruluşu bulunmaktadır. Sivil toplum kuruluşları ile yarı yapılandırılmış görüşmeler gerçekleştirilmiştir. Sivil toplum kuruluşları ile gerçekleştirilen yarı yapılandırılmış, yarı yapılandırılmış görüşmeler sonucu, sonucunda oluşan e, sonuçlar ise bizim bulgularımızı oluşturmaktadır. Şimdi bu bulgulara başlamak istiyorum. Görüşülen sivil toplum kuruluşlarının Türkiye'deki iklim değişikliği hakkındaki görüşlerinden bahsedeceğim. Görüşülen dernekler biyoçeşitliliğin ciddi boyutlarda zarar gördüğünü, iklim değişikliği alanındaki politikaların değiştirilmesi gerektiğini belirtmişler. Ayrıca kuraklık ve tarımın ekonomiye etkilerini ele almışlardır. Görüşülen sivil toplum kuruluşlarının iklim değişikliğinin etkisini azaltıcı ve önleyici çalışmalarından bahsedelim. Görüşülen sivil toplum kuruluşları iklim değişikliğinin etkisini azaltmak ve önlemek için eğitici çalışmaların şart olduğunu ve ana sınıfından itibaren verilmesi gerektiğini, bu konuyla alakalı toplantılar ve konferanslar yaptıklarını ifade etmişlerdir. Görüşülen sivil toplum kuruluşlarının iklim değişikliği ve kadın alanındaki çalışmaların yeterliliği hakkındaki görüşleri ve önerileri şu şekildedir. Görüşülen tüm sivil toplum kuruluşları çalışmaların yetersiz olduğunu belirtmişlerdir. Ayrıca sivil toplum kuruluşları iklim şurasından önce iklim değişikliği eylem planlarında e, cinsiyet eşitliği, adil geçiş gibi kavramların tartışılmadığı eleştirisini getirmişlerdir. Bilinçlendirme çalışmalarının öneminden bahsetmişler ve e, fosil yakıtların kullanımının bırakılması, bunlar yerine yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması gerektiğine vurgu yapmışlardır. Görüşmeci ve sivil toplum kuruluşlarına göre iklim değişikliğinin kadınları nasıl ve hangi alanda etkilediğine dair görüşleri şu şekildedir. Görüşülen sivil toplum kuruluşları kadınların afetlerde giyimlerinden, eşleri olmadan dışarıya çıkamamalarından, kuraklıkta tarım arazilerinin yok olmasıyla istihdam alanı dışında kalmalarından, göç ve yoksulluk ile sağlıklı gıdaya erişim, ev içi roller konularında baskıya maruz bırakılmalarından, yoksulluğa bağlı olarak seks yapmak zorunda oldukları bir sistemden olumsuz etkilendiklerini söylemişlerdir.
Bu konuyla ilgili alıntı yaparak bilgi vermek iste- istersek temanın bu örneğini söyleyebiliriz. Açık alanlarda erkekler birlikteyken kadınlar çocuklarıyla beraber, su sel baskınlarında erkekler önce duyuyor, kadınlar da yanlarında erkekler olmadan dışarıya çıkamıyorlar. Bu sefer kim etkileniyor? Maalesef kadınlar etkileniyor. Ve bu olurken de toplumsal olarak diyor ki benim neslimi, soyumu devam ettirecek kişi erkektir. Kız çocuğunu değil de erkek çocuğunu kurtarıyor selde. Veya kadınların giydiği kıyafetler yine bu sel baskınlarında boğulmalarına sebep oluyor. Doğa Koruma Merkezi bu konuyla ilgili iklim değişikliği kaynaklı bir kuraklık oldu bir yerde. Orada tarım işçileri de genel olarak daha fazla kadın yoğunlukta. Belki erkek şehre gidecek, başka bir işte çalışacak ama kadın sadece o ana kadar o işi yapmış. Dolayısıyla farklı bir geçim kaynağı olmadığı için daha fazla etkilenecek diyor. Küresel Denge Derneği ise iklim krizi nedeniyle balıklar azaldığı için balıkçıların pahalı, pahalı balık satması nedeniyle ekonomik ciddi kayıplara uğramış ve belki de tek haneli kadınlar bazıları geçinemez durumda kalmışlardır. Literatürde Jaboya sistemi diye belirlenen seks için balık sistemi burada kurulmuştur diyerek güzel bir örnek veriyor. Sivil toplum kuruluşlarının özellikle sağlık, ekonomik ve sosyal alanda kadınları nasıl etkilediğiyle ilgili düşüncelerine bakacak olursak, yapılan görüşmelerde kadınların iklim değişikliğinden etkilenme sebepleri eğitimsizlik, kültür ve toplumsal yapı olarak belirlenmiştir. Ayrıca sağlık açısından salgın hastalıkların özellikle hamile kadınlar üzerinde önemli rol oynayacağından, oynayacağından bahsetmişlerdir. Sivil toplum kuruluşlarının kadınlar üzerindeki etkilerini azaltmak veya önlemek için Türkiye'de neler yapılabileceği hakkındaki görüşleri şu şekildedir. Kadınları güçlendirme ve toplumu bilinçlendirme üzerine eğitimler ve çalışmalar yapılması gerektiği vurgulanmış, kontrolsüz fosil yakıt kullanımının azaltılması ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması gerektiği yine burada da belirtilmiştir. Sivil toplum kuruluşlarının iklim değişikliği ve kadın alanındaki çalışmalarını sorduk ve aldığımız yanıtlar şu şekilde. Doğa Koruma Merkezi Avrupa Birliği projelerinde yer aldıklarını, kadının iklim değişikliğine karşı güçlendirilmesi projesinden Çankaya Belediyesi ile kadınlara sunumlar gerçek, gerçekleştirdiklerini söylemiştir. Küresel Denge Derneği Avrupa Birliği ile sivil toplum projeleri yürüttüklerinden ve iki bin on sekiz yılında bir rapor hazırladıklarından, raporun kadın ve iklim alanında öncü bir rol, rol üstlendiğinden bahsetmiştir. Tema ise Toplum için Kadın Liderler projesinden bahsetmiştir. Sivil toplum kuruluşlarının iklim ve kadın alanında çalışma yaparken yaşadıkları zorluk ve sınırlılıklar şu şekilde. Yapılan görüşmelerde hukuki mücadelenin iklim konusunda önemli olduğunu, çalışma yaparken zorluklar arasında yer aldığını belirtmişler ve sivil toplum kuruluşlarının daha az tanınır olmalarının da bir sınırlılık olduğunu söylemişlerdir.
Sivil toplum kuruluşları ve sosyal hizmet alanının birliktelik sağlayabileceği alanlar ve projeler şu şekildedir. Sivil toplum kuruluşları sosyal hizmet alanıyla iklim değişikliği konusunda proje yürütmeye olumlu bakmışlardır. Ayrıca görüşmelerde iklim göçlerine ve toplumsal cinsiyet konularında birlikte çalışmanın önemine değinmişlerdir. Sivil toplum ve sosyal hizmet mesleğinin iklim değişikliği alanına katabilecekleri, sivil toplum kuruluşları sosyal hizmetin ve sivil toplumun işbirliği yapması gerektiğini, toplumun bilinçlendirilmesi için eğitimler vermenin önemini vurgulamışlardır. Ayrıca sosyal hizmet uzmanlarının istihdamının arttırılması ve iklim değişikliğinin yarattığı sorunlara yönelik sosyal koruma politikalarının geliştirilmesi gerektiğini belirtmişlerdir. Sivil toplum kuruluşlarının iklim değişikliği ve kadın bağlamında sosyal hizmet alanına verebileceği katkılar şu şekildedir. Görüştüğümüz sivil toplum kuruluşları, kadın odaklı yapabilecekleri, yaptıkları etkinliklerden, bu etkinliklere kadınların katılımının iklim değişikliğinin etkilerini azaltma noktasında öneminden bahsetmişlerdir. Ayrıca bilimsel veriler üretmenin gerekliliği ve kadınlar üzerinde sosyal koruma politikalarının geliştirilmesi üzerinde durulmuştur. Doğa Koruma Merkezi'nin sosyal hizmet hakkında söylediği bir ifadeden bahsetmek istiyorum. Bizim hem kamuda hem belediyelerde, belki işte sivil toplum kuruluşlarında sosyal hizmet uzmanı çalışan sayısını artırmamız lazım. Yani çünkü kırılgan gruplara nasıl ulaşılması gerektiğini bilen bu meslek grubu diyerek ifade ediyor. Doğa ve Sürdürülebilirlik Derneği ise bu konuyla ilgili dezavantajlı grupların bu konularda eğitim almaları çok önemli. Çünkü eğitim seviyemizi ne kadar çok yükseltirsek bilincimizi, farkındalığımızı o kadar çok güzel çalışmalar yapılabilir diye düşünüyorum. Sizin mesleğinizde anladığım kadarıyla bu noktada oldukça önemli diye bahsediyor sosyal hizmet mesleğinden. Sonuç ve öneriler kısmına gelecek olursak. Araştırma kapsamında yaptığımız literatür taraması sonucunda kadınların iklim değişikliğinden sağlık, ekonomik ve toplumsal alanlarda olumsuz etkilendikleri öğrenilmiştir. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve rollerine bağlı olarak iklim değişikliğinin kadınlar üzerindeki etkileri daha da derinleşmiştir. Görüşülen sivil toplum kuruluşları kadınların afetlerde yaşadıkları zorluklardan çalışma yaşamlarına, sağlıklı gıdaya erişimden ev içi rollere ve hatta yoksulluk nedeniyle seks işçiliği yapmalarına kadar birçok alanda iklim değişikliğine bağlı olarak yaşanan olumsuz durumlardan bahsetmişlerdir. Bu bağlamda iklim değişikliğine karşı kadınların güçlendirilmesi adına toplum bilinçlendir- bilinçlendirme çalışmaları yapılması, kadın kooperatiflerinin desteklenmesi, devletin yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmayı teşvik etmesi ve en temelde Paris Antlaşması'nın şartlarının yine devlet tarafından sağlanması gerekmektedir. İnsan hakları ve sosyal adalet, adaleti sağlamaya çalışan sosyal hizmet disiplini, iklim değişikliği ile ilgili savunuculuk, lobicilik, eğitim, sosyal değişim faali gibi rolleri kullanarak kadınların bu alandaki ihtiyaçlarını tespit etme, güçlenmelerine destek olma görevlerini yerine getirmeli ve yeşil sosyal hizmet alanının görünürlüğünü artırmalıdır.
Ayrıca görüştüğümüz sivil toplum kuruluşlarının iklim değişikliği konusunda çalışmalar yaparken kadının alanına yeterince odaklanmadıkları ve bu alanda özel olarak çalışmadıkları çıkarımı yapılmıştır. Son olarak sivil toplum kuruluşları ve sosyal hizmet disiplini işbirliği içerisinde çalışarak bu alanda daha fazla katkı sağlamalıdır. Bu araştırma bunun için bir adım olmalıdır diyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.